Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda elektrikli scooter ve bisikletlerde kullanabileceğimiz hem far hem de korna incelemesini yapacağız. Tek bir cihazda iki işlem yapılabiliyor. Bu cihaz solar enerjili, yani güneş enerjili bir cihaz arkadaşlar. İsterseniz kendi içerisinden çıkan kablo ile cihazı şarj da edebiliyorsunuz veya isterseniz de bisikletiniz güneş altındaysa veya bu cihazı güneş altında tuttuğunuzda buradaki panel sayesinde cihazı şarj edebiliyorsunuz. Kutunun içerisinden şarj kablosu ve gidona bağlayabileceğimiz aparatlarımız bulunuyor. Ve kutunun içerisinden satıcının bir hediyesi çıktı arkadaşlar. Şöyle bir güzel not gönderilmiş ve bir de Toyfest logolu buzdolabı magneti gönderilmiş. Bununla gazoz veya şişe kapaklarını açabiliyorsunuz. Magnetli bir şekilde böyle bir hediye göndermiş. Şimdi üç tane parçamız var burada arkadaşlar. Bu cihazı şarj edebilmemiz için şarj kablosu ve bir de gidona bağlayabilmemiz için gidon bağlantı aparatı bulunuyor. Şöyle silikon bir yapıda gidona sararak bunun montajını yapıyorsunuz. Daha sonra cihazı bisikletiniz veya motosikletinizin üzerinde tutmak istemiyorsanız bu şekilde şurada alt tarafında sürgülü bir alan bulunuyor. Bu şekilde taktığımızda gidona montajını yapıyoruz. Daha sonrasında çalınmaması için veya ihtiyacımız olduğunda şarj etmek için götürmek isteyebilirsiniz. Bunu yerinden çıkartıyorsunuz. Bu tür cihazlardan piyasada çokça var. AliExpress'te bayağı bir çok satılıyor bunlardan. AliExpress fiyatları da Türkiye'deki fiyatların üç dört katı daha pahalıya geliyor. Normal satışları, vergisiz satışları bile bin yüz bin iki yüz lira civarlarında olduğunu gördüm. Hepsi de birbirine benziyor. Hatta Türkiye'deki ilanlara da baktığınızda iki yüz liraya da var, bin liraya da var. Ama bunların aralarında emin olun kalite farkları bulunuyor. Bu beş yüz altı yüz liralık civarında olan bir ürün. Biraz araştırmasını yaptım ve içerisindeki pil kapasitesi ve bazı özellikleri diğerlerinden farklı. Bazılarında korna bile bulunmuyor arkadaşlar. Sadece far bulunuyor. Solar enerjiyle, güneş sistemiyle şarj oluyor. Sadece ışık yanıyor. Özellik olarak bayağı bir değişiyor. Şunu söyleyeyim. Bu özellik olarak bayağı bir işimizi görecek bir cihaz. İlk alırken tedirgin olmuştum ama gerçekten güzel. Şimdi çalıştırmasına bakalım. Şurada ilk önce solar panelimizin bandajını açalım. Ben daha öncesinde ufak bir inceleme yapmıştım kendim. Bu şekilde şarj işlemini eğer güneş varsa güneş ışığını gördüğünde buradan kendisini şarj etmeye başlıyor. Bu tür cihazlar eğer içerisindeki pil kapasitesi biraz fazlaysa, büyükse, ki bunda öyle, pil kapasitesi bayağı bir büyük. Teknik detaylarını zaten videonun açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradaki linkten de bakabilirsiniz. Çok fazla teknik bilgiyle bu videoda sizleri meşgul etmeyeceğim arkadaşlar. Paneller normalde küçük oldukları için çok hızlı bir şekilde şarj etmezler. Siz bunu eğer yoğun kullanıyorsanız şu alt tarafta bulunan su geçirmezlik pedini kaldırarak kendi kablosuyla veya sizin elinizdeki bir şarj kablosuyla bu cihazı şarj edebiliyorsunuz. Harici olarak da şarj edebiliyorsunuz. Kablomuz Type C değil, eski tip U S B kablolarından. Eğer güneşi görürse buradan şarj edebiliyorsunuz. Güneş ışığını gördüğü zaman şurada bir kırmızı ışık yanıyor. Biraz onu sizlere göstermeye çalışacağım. Ve bir de cihazın içerisindeki şarj durumunu da görebiliyorsunuz. Buradaki düğme ile far kısmını, ışık kısmını açabiliyoruz. Şurada ön tarafında gördüğünüz gibi güçlü bir ışık var arkadaşlar. Zaten burada da gördüğünüz gibi bayağı bir büyük. Ben bunun testlerini yaptım. Şurada da alarm kısmı bulunuyor. Yani kornanın sesinin çıkacağı alan bulunuyor.
Ses şiddeti yüz yirmi desibellik, bayağı bir şiddetli. Şimdi birazdan elimi kapatarak bunun testini yapacağız. İlk önce ışığına bakalım. Düğmeye bir kere bastığımızda en yüksek modda ışık yanıyor. Bir kere daha bastığımızda düşük modda ışık yanıyor. Bir kere daha bastığımızda da bu şekilde S O S ışığı yanmaya başlıyor. Tekrar bastığımızda da ışığı tamamen kapatıyoruz. İçerisindeki pil kapasitesi bayağı bir yeterli. Işığın şiddeti de bayağı bir güzel arkadaşlar. Onları da size detaylı göstermeye çalışacağım. Şimdi burada da akordeon şeklinde katlanabilir şekilde kablo var. Bu kablonun ucundaki bu aparatı da gene gidonumuza montajını yapıyoruz. Bu da bu şekilde bakın silikonlu. Gidona sardıktan sonra geçirdiğimizde bu şekilde korna düğmesi yerine geçmiş oluyor. Şimdi kornanın testini yapacağız. Elimle kapatacağım arkadaşlar. yüz yirmi desibel gerçekten çok yüksek. Hatta bisikleti kullanırken üzerinde bastığınızda bile belki sizi bile rahatsız edebilir. beş farklı korna sesi bulunuyor. İlk önce bir basalım. Korna sesini değiştirmek istediğimizde beş saniye basılı tutuyoruz. İkinci bir kornamıza geçiş yaptı. Kısa basışlarda beş saniye altında basışlarda o korna sesi sürekli olarak kalıyor. Tekrar uzun süreli bastığımız zaman diğer sese geçti. Üçüncü ses. Dördüncü ses de böyle alarm şeklinde. Son ses de beşinci ses bu şekilde. Şu anda güneş altında şarj oluyor. Şu anda şarj göstergesini muhtemelen göremiyorsunuz. Kamerada gözükmüyor. Işık biraz fazlaca yansıma yaptığı için. Burada ufak bir şekilde kırmızı led ışık yanmaya başlıyor arkadaşlar. Bu ışık yandığında güneşi algılamış ve kendisini şarj etmeye başlamış oluyor. Güneş enerjisiyle bataryanın tamamen dolması belki iki gün, belki üç günü bulabilir. Ama çok fazla kullanıyorsanız buradan şarj edebilirsiniz. Güneş enerjisi bataryanın dolmasında destekleyici bir unsur olarak kullanılabilir. Işığın şiddetine bakacağız. Karanlıkta nasıl oluyor onu göstereceğim sizlere. Bir de elektrikli mopetimizde takılmasını göstereceğim. Normalde bisiklete takılması gerekiyor ama bisikletimiz yanımızda değil. O yüzden elektrikli mopetimizde de gene aynı şekilde gidona takmayı göstereceğim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir parçamız var. Bu parçanın şu yönüne dikkat ediyoruz. Bakın şurada basmalı bir alan var. Arka tarafı da çengelli. Basmalı olan taraf bizden tarafa gelecek. Şu şekilde çengelli yeri de arka tarafından çevirip takıyoruz. Gergince takıyoruz. Şu anda montajını yaptık. Şu alt tarafta söylemiştim kızaklı bir şekilde buradan geçiriyoruz. Tık diye bir ses geldiği zaman montaj tamamen olmuş durumda şu anda. Bunu tekrar çıkartmak istediğinizde eğer az önceki montajı yaptığımız yerin bisiklette kalmasını istiyorsanız şuradaki düğmeye basıp iteklediğinizde yerinden çıkıyor. O yüzden bu taraf sizde kalsın dedim. Ama tamamen çıkartmak istiyorsanız, hatta siz sökme işlemini yapacağınız zaman burayı da komple sökmeniz daha iyi olur. Arka taraftaki taktığımız şekliyle kayışlı alandan çıkarabilirsiniz. Şimdi bir de kornanın düğmesi var. Kornanın düğmesini de aynı şekilde takacağız. Bakın şurada esnek bir kayış var. Şurada bir yere hemen göstermelik takacağım arkadaşlar.
Kayışı gördüğünüz gibi esnek kablo sayesinde bayağı bir uzatabiliyoruz. Tabi bisiklette bu kadar esnekliğe gerek yok. Şöyle taktığım zaman düğme de burada duruyor. Buradan da kullanabiliyoruz. İstediğimiz zaman da bu kayışı yerinden asılarak çıkarttığımız zaman, gene bunu da aynı yerinden çıkarttığımız zaman kullanabiliyoruz. Şimdi bakın, şimdi karşı tarafa bakın. Şöyle tamamen karşıyı göster. Bayağı bir karanlık alandayız. Şimdi ışığı en yüksek modda açacağım. Bakın bayağı bir yüksek. Şu şekilde oynatıyorum. Bayağı bir yüksek ışığı var. Şimdi kısık modda açıyorum. Bu kısık olan, kısa olan far şeklinde. Şimdi de S O S'e basıyorum. Tekrar bastığımda kapanıyor. Şimdi tekrar basalım. Uzun haliyle bakalım. Hatta şöyle yerinden çıkartıp şöyle bir etrafı göstereceğim sizlere. Daha iyi anlayacaksınız. Bakın. Bayağı bir karanlık olan alanlarda bayağı bir aydınlatma yapıyor. Zaten iki yüz metreye kadar mesafe olduğu, ışık şiddetinin olduğu yazıyordu. Şöyle hatta kısaltalım. Tekrar kısaltalım. Kısası da bu şekilde. Şurada da ne kadar şarjının olduğunu zaten görebiliyoruz. Şu anda full şarjı var. Şarjı azaldıkça buradaki çizgiler de düşüyor. Montajımız ve ışın şiddeti de bu şekildeydi arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Ürünle ilgili sorularınız olursa bana yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.